Kalbinden geçirdiğini de. Bu dem, pinhan olanın ayan olduğu demdir.
Mülkü Osmaniye'nin bütün yükünü sırtımda hissetmekteyim. Bu yükün altında ezilmekten, daha da fenası emaneti hakkıyla taşıyamamaktan korkmaktayım.
Bre gafil! Bu senin vazifendir. Toprak tohum çıkartmaktan, gök yağmur yağdırmaktan, ateş yakmaktan, su temizlemekten korkar mı? Madem ki bu yükün altına girdin, bu yükü taşıyacaksın. Sen Ademoğlusun. Dağların bile taşımaktan çekindiği yükü sırtlanmışsın. Üç beş tane kulun yükünü taşımaktan mı korkarsın? Allah'ın hakikatli halifesi, kulun halifesi de olur, padişahı da.
Eyvallah.
Gam çekmeyesin.